Merhaba sevgili dostlar, sevgili halkım. Kuvayi Milliye var mıdır? Kuvayi Milliye nedir? Kuvayi Milliye hayatımızda mıdır? Şu anda bu sorular gündemde. Evet, Kuvayi Milliye, milli ordularımızın desteklenmesi, vatanın, halkın düşmanlara karşı daha iyi seferber olabilmesi için hazırlanmış gruplar halinde düzensiz kuvvetlerdir. Kuvayi Milliye atamız zamanında, Osmanlı zamanında destekler olmuş, milli istihbaratımıza, milli ordumuza büyük destekler sağlamış teşkilat birimidir. Şu anda Kuvayi Milliye var mıdır? Şu anda Kuvayi Milliye ruhunu taşıyan halkım vardır. Bizler Atatürk milliyetçileri olarak, vatansever milliyetçiler olarak Kuvayi Milliye ruhuyla her an, her dakika, her zaman hazır bir şekilde beklemekteyiz. Ülkemize, vatanımıza, cumhuriyet topraklarımıza en ufak bir saldırı olduğu takdirde askerimizin, emniyet teşkilatımızın bölünmeye kalkıştığı takdirde bizler her zaman var olduğumuzu bildiririz. Hükümetimizin, devletimizin, ordumuzun, emniyet mensuplarımızın her yanında daim ve hazır olarak Adil Türkiye Partisi ve Kuvayi Milliye ruhu taşıyan neferleriyle beraber vatanımız için hazır bir şekilde bekliyoruz, bekliyor olacağız. Unutmayınız ki devletimiz baki, hükümetler gelip geçicidir. Her kim ki atamıza, cumhuriyete, ordumuza, silahlı kuvvetlerimize dil uzatacak olursa o dili kesmesini de biliriz. Gerektiği yerde ordumuzun yanında, milletimizin yanında her karış toprağımız için savaşmayı da biliriz. Bizler bu cumhuriyetin çocukları, atamızın torunlarıyız. Bizler birer Mustafa Kemal askeriyiz. Bunu herkes bile bu şekilde aklına yazar. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yaşasın Atatürk Cumhuriyeti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, devletimiz baki, kutsal. Kutsal topraklarda, bu kutsal topraklarda hepimiz var olduk, var olacağız. Mültecileri, istilacıları, vatanımızı bölmek isteyen her kim varsa bu topraklardan def etmeye and içeriz. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türkiye'm, Cumhuriyetim, Atatürk'üm diyene. Sağ olun, var olun. Saygılar, hürmetler.